Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda vikendi haritasında One Man Squad olarak giriyoruz. Yani dört kişilik takıma karşı tek başımıza mücadele vereceğiz. Bakalım ne yapacağız? Birinci olabilecek miyiz yoksa daha en başta ölecek miyiz? Bu haritayı çok fazla oynamış değilim. Vikendi haritasını maksimum on defa falan oynamışımdır. Mount Krasnik kısmını işaretledim. O kısma doğru atlayacağım. Normalde nerede daha çok loot çıkıyor, nereye daha çok atlanıyor? Bu konuda fikirlerinizi yorumlara belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu konuda bana yardımcı olursanız sevinirim. Dediğim gibi çok fazla oynamadığım için burada nereye atlanıyor tam bilgim yok. Ama yakın geçtiği için bu noktayı seçtim. Bakalım buraya rakip gelecek mi? Biz nereyi işaretlemişiz? Ev diye oradaki rampayı işaretlemişiz. Neyse şuraya inelim. Şöyle bakıyorum. Rakipler geliyor mu diye göremedim ama pompalı bulduk. Ha, rakipler indi. Rakipler indi de kaç. Bir kişiye hasar verdik. Onlar tam takır eve girdi. Tam takır. Tam takım diyelim. Tam takır ne? Uzi bulduk. İyi. Gördüm rakibi. Buradan U M P'mizi alalım. dört x'i takma, takma. Şöyle atalım. Arkamdan geliyorlar. Ha, gördü. Görmedi mi o beni? Üst kata çıktılar. Hala aşağıda biri. Abi o bizi görmeyecek sanırım. Üst kata çıktı. Sen bir öl. Takım arkadaşı da geliyor yardıma. Şunları bir toplayalım. Şuradan bir atlayalım biz. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun ya sen burada?
Abi hayır. Oh. Kafayı yemiş olmanız lazım. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz ya? Zaten canım az. Mübarek bir durun. Bir kişi kaldı sanırım. Uh. Veya iki kişi kalmış olabilir. Şöyle yapacağım. Hadi çıkart o kafanı. Hadi abicim. Bak. Ya bu kadar da korkak oynamayın ya. Açığa çıkıyorum, adam gene kaçıyor. Uf. Çok kötü sprey attım orada. Allah'tan ölmedik. Artık şu uçakların geçtiği noktalara doğru gideyim. Yani ee, airdroplara doğru gideyim ki milleti bulalım. Allahu Ekber. Abi bugün ben ne yapıyorum? Adam da benim nerede olduğumu göremedi ya. Abi bugün çok kötüyüm. Yok, hakikaten kötüyüm yani. Orada ne yaptım ya ben? Kendimden utandım. Dur. Kardeşim seni yumrukla öldüreyim. Herhalde takım arkadaşların yok. O mübarek sekiz x getirmiş bize de bir tane de sniper getireydin çok daha iyi olurdu. Abi bugün hakikaten kötüyüm. Yok hakikaten kötüyüm yani bugün. Bu kötü oynamayla da birinci olabilirsek ne mutlu bize. Ama bunlar ne yaptı anlamadım ki. Bu ayrı bir kişi miydi yoksa o araçla gidenlerin takım arkadaşı mıydı?
Toros'ta gidenler nereye gitti? O da ayrı bir mesele. Adamlar hiç dönüp bakmadı bile ha. Heyecan yapıyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Oynayamıyorum. İlk başlarda iyi gittik ama. Uf. Kolsuz diyebilirsiniz. Kolsuz spamı atabilirsiniz yoruma. Sıkıntı değil. Cidden kolsuzum bu oyunda yani. Buradan çıkılmıyor mu? Allahu ekber. Uh. Az daha gidiyorduk. Tamam, sakin ol kardeşim. Tamam, sakin ol. Bomba bomba da atıyorsun. Dur yavaş yani, bir savaşırız gene. Niye bu kadar acele ediyorsun? Hmm. Birisi evi bombalıyor. Gördüm. İki kişiler. Şu arkamdaki gelip vurmasın gene beni ya. Binaya girdi biri. Binayı bombalıyorlardı ama hala bombalamaya devam ediyorlar binayı. Şöyle yapacağım. Abi ne oluyor? Birisi araçla geliyor. Birisi burada. Bombayla düşürdük ötekini. Birini daha düşürdük. Birisi de hemen önümde. Bunu da düşürdük. Çok güzel. Birini daha düşürdük. O da güzel. Öldürelim onu.
Diğeri de öldü. Ee, burası çatışma alanına döndü ya. Backstep de yemek istemiyorum. Hala evin içinde adamlar olabilir. Uf. Yavaş, serin gelin ya biraz. on bir leş aldık şu ana kadar. Birisinde Kar doksan sekiz var, yanlış duymadıysam. Kask üç güzel oldu. Oh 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 mübarek. Karı alalım bir. Ee, dört x takalım. Şunu atalım artık. Hatta yüz tane mermiyi de atalım. Gerek yok. Hmm. Yukarıki evdeler. Şuradan şunları al. Buradan alabildiğimiz her şeyi alıp öyle gidelim. Hala evin içinde adamlar var mı acaba? Oo, yelek üç. Kamuflajı da alayım şöyle. Groza'yı alsam mı ki? Yok, almayacağım. Bu oyunda almayacağım. Evet. Şu anda dibimde. Onu da düşürmeyi başardık. Etrafı bombalıyorlar. Alan daraldı ya. <laughs> Artık. Bombacı mülayimler ortaya çıkmaya başladı. Boşa sallıyorsun be mübarek ya bombaları. Aha. Orada molotof atmış biri. Ne yapalım? Biz şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Artık e, aşağıya inelim. Aha, yakın birisi var. Burada.
Abi çok kötü ya. Ya çok kötü ateş ettim ya. Fark ettim rakibi ama çok kötü çıktım ve çok kötü ateş ettim. Helal olsun. Türk bir arkadaşımıza denk geldik hiç olmazsa. Erdinç Tarlaba, Tarlaba vurdu bizi. Takım arkadaşlarını kaybetmiş. Arkadaşlar e, bu videomuz bu şekildeydi. Dediğim gibi yani gerçekten iyi oynayamadım ama umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Başka bir videomuzda ve canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.